Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bana göre şu ana kadar çektiğim videoların içerisinde en önemli videoyu çekeceğim bugün sizlere. Neyi çekeceğim? Shipping profillerini çekeceğim. Shipping profiles çekeceğim. Shipping profiles nedir arkadaşlar? Kargolama profilleridir. Kendinize profiller oluşturacaksınız ve bu profillere göre kargolamalarınızı yapacaksınız. Şu şekilde her ürüne tek tek dikkat edin. Bakın listinglere gidiyorum. Her ürün için tek tek shipping girmeye son artık. Diyelim ki bunu editliyorum. Bakın arkadaşlar, editledim. Mesela yeni bir liste yapmak istediğiniz zaman fotoğrafını koyuyorsunuz, ismini yazıyorsunuz. İşte buradaki yerleri dolduruyorsunuz. Ardından açıklamasını yapıyorsunuz. Geliyorsunuz burada arkadaşlar shipping yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada işte Amerika'yı da ekleyeyim diyorsunuz. En aşağıdan bir tane daha ekliyorsunuz. Bir lokasyon daha ekliyorsunuz gibi gibi. Şimdi bunları yapmayacağız. Bir kere de bir shipping profili yapacağız. Ve o shipping profili ürünlere entegre edeceğiz. Her ürüne mesela 100 gramlık bir ürün satıyorsak 100 gramlık bir ürünün fiyatı burada biz otomatik olarak yazdığımız için burada 100 gramlık shipping profilini seçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu shipping profillerini ikiye ayıracağım. İki video halinde çekeceğim. Bir tanesi PTT'nin shipping profilini yapacağım. Yani standart shipping profili. Diğeri ise özel bir şirketle anlaştığınız DHL olsun, UPS olsun, FedEx olsun, Inter olsun gibi bir firmanın Express Shipping profilini yapacağım. Ona göre de uygulayacaksınız. Müşterileriniz geldiği zaman dükkanınıza ister PTT'yi seçecek, ister hızlı shipping'i seçecek. PTT'nin fiyatları düşük olacak doğal olarak. Express Shipping'in fiyatları yüksek olacak. Buna göre yapacağız. Haydi şimdi PTT'nin shipping profilini hazırlayalım beraber. Bu arada PTT'nin shipping profilini hazırlayacağım ve bunu Excel dosyasını çıkartacağım. Grubumuzda da paylaşacağız bunları. Telegram grubumuzda isteyenler oradan bu Excel dosyasını alabilir. Teşekkür ederim. Evet, haydi gidelim PTT'yi hazırlamaya başlayalım. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. PTT'nin Google'a PTT fiyatlar yazalım. Fiyatlar yurt dışı. Hemen buradan bize gördüğünüz gibi kargo fiyatı hesaplama PTT gönderi diyor. Buna tıklayalım. Buradan gönderi hesaplamaya tıklayalım. Evet, bizim ana sayfamız burasıdır. PTT'nin kargolarının hesaplanması için. Burası yurt içi hizmetler. Bununla hiçbir işimiz yok. Burası da yurt dışı hizmetlerdir. Mektup postası gönderimleri diyor. Bakın arkadaşlar. Burada mektup dediğimiz zaman bir kontrol edelim. Mektupta taahhütlü var mı? Var arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Mektup gönderisi nedir?
Hemen bir Amerika'yı seçelim. Oradan açıklayalım. Mektup gönderisi nedir arkadaşlar? Mektup gönderisi şudur. Ben size kargolama ekipmanlarında, paketleme ekipmanlarında bir iki tane şey göstermiştim. Bir tanesi balonlu zarf göstermiştim. Balonlu zarf, zarf şeklinde olan her şey mektup gönderisi olarak gider arkadaşlar. Ve mektup gönderisini PTT'nin tüzüklerinde mi artık derler, kanunlarında mı derler, içlerini açmaya yetkileri yok PTT'nin. Onun dışında gene mektup gönderilerinde bakın yurt dışı hizmetler mektup gönderilerinde kayıtlı küçük paket vardır arkadaşlar. Bu kayıtlı küçük paket ise size gösterdiğim kutulardır. Herhangi bir kutu nasıl bir kutu olursa olsun kutunun şeklini, büyüklüğü zaten gramına göre oluyor. Kutuların hepsi buna girer. Kayıtlı küçük pakete girer ve kayıtlı küçük paketlerin de içini PTT memuru aç kardeşim dediği zaman açmak zorundasınız. Yani gidip PTT'de orada tartışmayın kimseyle. Aç kardeşim bunun içinde ne var dediğinde hepsini teker teker açmak zorundasınız istediği zaman. Tabii ki aranızı iyi tutun PTT memurlarıyla. Artık devamlı kontrol etmesinler. Burada benim vakti zamanında Esenyurt'ta bir postaneye gidiyordum. Adam biraz rahatsız çıktı. Devamlı aç kardeşim, devamlı 40 paket gönderirim. 40'ını da teker teker açtırtmışlığı oluyordu. Şimdi arkadaşlar burada ben bu mektup bölümünü yapmayacağım da kayıtlı küçük paket bölümünü yapacağım. Fiyatlar arasında çok az oynuyor. Bakın 20 gram bir kayıtlı paket 31 lira. Hemen gelelim. Mektup dediğimiz zaman Amerika'ya gönderdiğimiz zaman 20 gramı, bu böyle bir şey yok arkadaşlar. Taahhütlü gönderiyoruz biz. Taahhütlü gönder dediğimiz zaman da 22 lira. Bana göre çok büyük bir fiyat yok. Hani arada 1 dolar fark ediyor. Çünkü Etsy'ye yansıtacağız bunu. Bu şekilde başlıyorum şimdi yapmaya. Excel dosyamı da açayım hemen. Hemen bir iki örnek göstereceğim şimdi. Bakın arkadaşlar, PTT 0-20 gram arası çalışır. 20-50 gram arası çalışır. 50-100 gram arası çalışır. Yani skalaları bunlardır. Bunları da yazacağım. Şimdi gördüğünüz gibi Amerika Birleşik Devletleri'ne mektup gönderiyoruz. 10 gram yazdım. Bakın 5 gram yazdım. 6 gram yazdım. Aynı fiyat. 7 gram, 8 gram, 9 gram, 10 gram, 11 gram. Demek ki 10 gram. 0-10 gram arası çalışıyor arkadaşlar. Hemen yazıyoruz buraya. 10 gram yazıyorum. 0-10 gram arasının fiyatı neymiş? 21.85. 21.85 yazdım arkadaşlar. Bunları hepsini düzelteceğim. Sizlere de göndereceğim. Siz de bunun üzerinde devam edebilirsiniz göndereceğiniz ülkelere. Hemen arkadaşlar bakın. 11 gram yazdım. 12, 13, 22 hep görüyorsunuz. 22, 20. 19 yazayım. Evet. 20 yazayım. Pardon, 20 yazdım. 22, 20. 21 yazdım. Evet. Demek ki burada değiştiriyormuş. Bakın. 21 yazdım. Değişiyormuş. 20 grama kadar. 22, 20'ymiş fiyatı. Gördüğünüz gibi 22, 20. Şimdi 20 gramdan bakayım bir 30 gram yazayım. Fiyat değişecek mi hemen şurada? 30.
21 dedim. Evet, 24.30. Hala 24.30. 40 gramda da 24.30 olması lazım. Değil. Demek ki evet, 40 gramda değişiyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 40 grama kadar, 40 gramdan sonra 24.65 oluyormuş. Hemen yazıyorum. Hemen gelelim bakalım arkadaşlar. 41 gram. Bunu bu şekilde yapacaksınız. 45 gramda da aynı fiyat. 50 gramda da aynı fiyat. 60 gramda değişiyor. Evet, 59'da bakın 59'da, 55'te, çok pardon, 50'de, 51. Evet, 50 grama kadar değişiyormuş. 25 liraymış. Şimdi bunları böyle bu kadar ince detaylı yazmayın derim ben size. Yani tamam, hesap etmek çok güzel. Giderlerimizi öğrenmek çok güzel ama bu çok saçma olur yani 10 gram, 12 gram falan. Bunları nasıl yapın? 0-20 grama 22 lira yazın. 20 gramdan 50 grama 25 lira yazın. Bu şekilde devam edin derim ben size. Hemen yapalım arkadaşlar. Mesela 70 gram yapıyorum. 80 gram yapıyorum. Ben bunu 100 gram yapıyorum. Evet arkadaşlar, 100 gram. Yani 99 grama kadar aynı olduğunu farz edelim. 100 gram yazıyorum. 28.50. Gördüğünüz gibi 28.50. Şimdi buradan 250'de değişiyordu eskiden. Şimdi nasıl? Bayağıdır göndermiyorum çünkü. 101 gram 35 liraymış arkadaşlar. 105 gram da 35 liraymış. 120 gram da 35. 150 gram da 35 diyelim biz. 250 yapalım bakalım. Evet. 250 yapalım. 40 lira yapalım şunu. 250 grama kadar 40 liraymış. Buradan da 500 grama çıkacağız arkadaşlar direkt. 499 yapalım. 68 oldu. Evet. 500 gram yaptık. 68.50. Gördüğünüz gibi. Buradan 1 kiloya tamamlayalım bunu arkadaşlar. 1 kilo 116 lira tutuyor. Evet arkadaşlar, listenin son hali bu şekildedir. PTT fiyatlarını bu şekilde çıkarttım. Mektup gönderilerinin fiyatları, bunu fazla uzatmadım. Biz koli gönderileri, yani kutu gönderilerine daha çok odaklanacağız. Bunlarla ilgili bir shipping profile yapacağız. Şimdi arkadaşlar hemen Etsy'ye dönelim. Etsy'deki Shop Manager'ımıza girdik. Burada gördüğünüz gibi sol menümüzde Orders and Shipping bölümünden yapılmıyor. Bu karıştırmayalım. Settings bölümüne giriyoruz. Settings ayarlar bölümü demektir. Ayarlar bölümünde de gördüğünüz gibi Shipping Setting, yani gönderi kargolama ayarlarına girdik. Kargolama ayarlarına girdiğimizde burada bize bir öneri sunuyor. Diyor ki Etsy'deki ürünlerinizi Amerika'ya gönderirken ücretsiz gönderirseniz, free shipping yaparsanız arama motorlarında ve bizim aramalarımızda daha yukarılarda çıkarsınız diyor. Biz bunlarla ilgilenmiyoruz. Shipping profilini yapacağız şimdi. Evet, kargo profilimizi yaparken geldi. Gördüğümüz gibi arkadaşlar böyle bir sayfa geliyor karşımıza. Gene burada öneriyor 35 dolar üzeri siparişlerinizi bedava yapın diye. Biz orayla ilgilenmiyoruz. Add a shipping profile, bir shipping profili ekleye Geliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu sayfa çok önemli. Bu sayfayı dikkatlice dinleyin. Shipping origin diyor. Yani ürünün çıktığı ülke olarak Türkiye yapıyoruz. Processing time. Bu processing time çok önemli. Yanlış algılamayın arkadaşlar. Bu processing time ürünün karşıdaki müşteriye gitme süresi değil. Ürünü sizin yapmanız, ürünü paketlemeniz, paketledikten sonra kutunun içine koymanız, üzerine adamın ismini yapmanız, PTT'ye gitmeniz ve kargoyu vermeniz anlamına geliyor. Bu sürece processing time deniyor. Bu processing time'a tıkladığınız zaman eğer bir günde ürününüz hazırsa ve ertesi gün iş günün bir iş gününde gönderebilecekseniz bunu yapın. Ama gönderemeyecekseniz, yani daha yüksekse 1-3 gün, 1-2 gün gibi yapın. Burada çok önemli bir şey var. Eğer siz bunu bir iş günü yaparsanız ve bir iş gününü geçirirseniz PTT'ye gitmenizi ve gittikten sonra aldığınız kargo takip numarasını burada yazmayı geciktirirseniz bu sizin Etsy'deki algoritmanızı etkileyecek arkadaşlar. Algoritmadaki yerinizi etkileyecek. Şimdi gelelim arkadaşlar. Burada biz shipping profilimizi uyguluyoruz. Türkiye içine yapıyor muyuz böyle bir şey? Ben PTT'yi seçiyorum Türkiye içinde biraz önce seçtiğimiz gibi. 2 gün diyorum. Bu Türkiye seçeneğini kaldıramıyoruz maalesef. Fixed price diyorum. Ben Türkiye'ye olabildiğince yüksek bir fiyat yerleştiriyorum arkadaşlar ki kimse benden alışveriş etmesin Türkiye'de. Çünkü Türkiye'deki faturalandırma biraz değişik oluyor. %18 KDV'dir, şudur budur. Evet, everywhere else dedi, her yer diyor. Biz her yeri seçmiyoruz. Size de önermiyordum bildiğiniz gibi. Add another location, diğer bir destinasyon, diğer bir lokasyon ekleyin diyor. Buna tıkladığımız zaman şimdi başlıyorum arkadaşlar. Burada lokasyonu ilk önce Amerika Birleşik Devletleri seçiyorum. Gördüğünüz gibi. Neyle gönderiyorum? PTT ile ve burada PTT gördüğünüz gibi başka bir şeyle de seçebilirsiniz diyor ama bizde sadece PTT var. Ve gördüğünüz gibi PTT'nin süresini yazmış. 4 ile 21 gün diyor uluslararasında. Evet. Ne kadar ücret alacaksınız diyor. Ne kadar ücret alacaksınız Amerika'ya giden postadan diyor. Birinci üründen ne kadar alacaksınız? Eklenen her üründen ne kadar alacaksınız? Şimdi önemli nokta bu. Gelelim Amerika'ya. Ben ne satıyordum? Yüzük satıyordum. Bileklik satıyordum. Bunların en ağırı 100 grama denk geliyor. O yüzden gördüğünüz gibi iki tane de ürün satsam 6 dolar baremini geçmiyor. 3 tane ürün satarsam 100 gram olduğunu düşünürseniz 500 grama tekabül edecek bu. 500 gramlık bareme girecek. O yüzden ne olacak? Bir 6 dolar 8 dolar çıkartıyoruz. 2,5 dolarlık bir fark oluyor. İkinci ürüne, üçüncü üründe 2,5 dolar fark ediyor. Gördüğünüz gibi buraya dolar kurunu yazdım. Kendi kendine otomatik hesaplıyor. Şimdi buradaki süreç sizi, buradaki hesaplama artık sizi ilgilendiriyor. Birinci ürüne 6 dolar yazdınız. İkinci ürüne ekleme olarak bir ücret yazacak mısınız? Ben ortalama 1 dolar gibi bir fiyat yazabilirim buraya ki üçüncü ürün 300 grama tekabül ettiği için şu 500'lük Kısma gireceği için ne oluyor? 8,5 dolar ödediğimiz gibi 1 1 daha 2 8 dolar oluyor. 43 cent bir zararımız oluyor. Bunu da karşılayabilmeliyiz artık. O yüzden buna bu şekilde yazıyorum. Birinci ürüne 6 dolar, ikinci ürüne 1 dolar yazıyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bunu yaptım. Amerika'yı yaptım ama sadece. Dükkanımıza bir Kanadalı geldiği zaman gördüğünüz gibi şu sınıf, burada bir sınıf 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 ayırdım bunları. Kuzey Amerika sınıfında Kanada ve Meksika var. Hemen gelelim Kanada'ya ekleyelim arkadaşlar. Hemen Kanada'ya ekleyelim. Ekledim. Meksika'yı da ekliyorduk buraya. Hemen Meksika'yı da ekleyelim arkadaşlar. Mexico, Meksika. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar buna da Amerika'daki yaptığımın aynısını yapacağım. Ne yapıyordum? PTT yapıyordum. Fixed price yapıyorum. Hemen 6 dolara alıyorum, buraya yapıştırıyordum. Buraya da 1 dolar yazıyorum. Meksika'ya da aynı şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi fixed price 6 dolar. Buraya da 1 dolar yazdık, geçtik. Ne olmuş oldu arkadaşlar? Kuzey Amerika kısmını tamamlamış olduk. Şimdi Avrupa kısmına geliyoruz. Avrupa kısmında da şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi Avrupa kısmında buradaki ülkeleri tek tek eklediğimizi farz ediyorum hızlı bir şekilde. Ne yapıyoruz? Fransa. Bir tane daha lokasyon ekleyelim. Almanya. Ah bu Almanya diyorum ben. Almanya'yı hiç sevmiyorum. Yunanistan. Evet arkadaşlar. İrlanda'yı ekliyorum. Yakışıklı bir ülke ekleyelim. İtalya. Evet. Evet. Gene bir ülke ekleyelim. İspanya ekleyelim. Bakın ilk sırada. Evet, İspanya. Bir de Portekiz ekleyelim arkadaşlar. Ben bunu kısa keseceğim burada. Siz buradaki bütün hepsini ekleyeceksiniz. Ya da kendi göndermek istediğiniz ülkeleri ekleyeceksiniz. Dediğim gibi. Hemen arkadaşlar geliyorum burada. Neydi arkadaşlar burada birincisi? Evet, bir tane Fransa. Fransa'ya öncelikle yapalım. PTT'yi seçiyoruz. Fixed price diyoruz. Yani bir fiyat belirleyeceğiz. Free shipping dersek hiç para almıyoruz. Fixed price yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim bu kısma. Ben bu kısmı bu şekilde hesapladım. Mesela İsveç, Norveç ve Finlandiya diğerlerinden fiyatları farklı ama yani aşağı yukarı aynı olduğu için bu şekilde hesapladım gitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci ürüne 5 dolar alıyorum. Gene aynı şekildeki hesaplama, biraz önce yaptığım hesaplama gibi 8,5 dolara denk geliyor. O da onlara da 1 dolar yazıyorum arkadaşlar. Additional item, yani ikinci ürüne ve üçüncü ürüne eklediğimiz her ürüne 1 dolar yazıyorum. Hemen arkadaşlar 5 yazıyorum, 1 yazıyorum, bu kadar. Almanya'yı da aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. 5, 1. Gördüğünüz gibi Yunanistan'a da Yunanistan'a da PTT'yi yapıyorum. Gene 5, 1 yapıyorum arkadaşlar. Ne yaptım? İrlanda'da PTT. Ona da 5-1 yaptım. Hemen kısa keseceğim arkadaşlar buraları. 5-1 yaptım. Gördüğünüz gibi İspanya ve Portekiz kaldı. İspanya ve Portekiz'e de bu şekilde yaptım.
Gördüğünüz gibi işlemim bitti. Ne olmuş oldu? Farz ediyorum ben bütün Avrupa ülkelerini yazmadım. Ama Avrupa ülkelerinde buraya yerleştirdiğinizi farz ettim. Buna Avrupa Birliği ve değil diye de ekleyebilirsiniz. Ben ülkeleri tek tek yazdım. Evet arkadaşlar, gerisi dediğim bölüm, yani Güney Amerika'yı yaptığınız zaman da aynı şekilde Brezilya, Arjantin ve Şili'yi ekleyeceksiniz. 6.57, 6.7 mesela 6,5 dolar yapabilirsiniz. Her eklenen ürüne de 1 dolar yaparsınız. Avustralya'yı da bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geldim. Burayı tamamen tamamladığımı farz ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir profil ismi yapıyorum. Profil ismi de neydi arkadaşlar? Bijuteri yapayım ben. Bijuteri ürünlerim ben genelde hafif olduğu için buna soktum kendisini. Create profile dedim. Ve gördüğünüz gibi profilimiz oluşmuş oldu. Bundan sonra şimdi ben gideceğim listelemelerime. Bakın listelemelerime gidiyorum. Evet, listelemelerime geçtim. Geçtiğim zaman gördüğünüz gibi bakın bunlar hep benim bijuteri ürünlerim. Şu, şu, şu ve şu. Şimdi bunların shipping profilini değiştireceğim. Bakın arkadaşlar, toplu bir şekilde shipping profilini gördüğümüz gibi değiştiriyorum. Bakın bütün fiyatları yaptı. Türkiye'ye 15 dolara, Kanada'ya bu kadar dolara. Hatta bir lokasyon da burada ekleyebilirsiniz. Gibi gibi buradan buraya gönderiyor sizi. Geri gelelim tekrar, orayı karıştırmayalım, aklımız karışmasın hiç. Tekrardan geldik. Shipping Profiles dedik. Ekledim. Bijuteriyi ekledim. Gördüğünüz gibi bu ülkeleri ekledi. Eğer ben Brezilya, Arjantin gibi ülkeleri, Avustralya, New Zealand, Yeni Zelanda'yı falan ekleseydim bütün bu şekilde buraya eklenecekti. Ben buna apply dediğim zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen gidelim dükkanımıza bakalım nasıl olacak. Ben Türkiye'den bir insan olduğum için tıkladığım zaman bana Türkiye fiyatlarını gösterecek. Gördüğünüz gibi Türkiye'ye bu kadar gidiyor diyor. Değiştirelim bakalım ülkeyi. Gördüğünüz gibi bakın Nikaragua yazmıyor burada. Çad yazmıyor, Çin yazmıyor. Çünkü eklemedim. O ülkeler, yani sorumlu olduğum ülkelere eklemedim arkadaşlar. Mesela ben Amerika Birleşik Devletleri'nde oldu. Eğer Amerika Birleşik Devletleri'ndeysem hemen hesaplıyor, 6 dolar diyor gördüğünüz gibi. Eğer bir ürün eklediğim zaman otomatikman dükkanımdan bir ürün daha eklediğimizi düşünelim arkadaşlar. Ne oluyor? 6 6 12 dolar olmuyor. Additional oluyor. Yani ekleme ürün oluyor. Buna da 7 dolar diye hesaplıyor arkadaşlar. Çünkü shipping profilimizde bu şekilde hesapladık. Bir sonraki videoda da hemen size Express ürünlerin nasıl shipping profile eklenmesini göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Varsa sorularınızı yorum kısmına alırım. Kolay gelsin.